Biliyorsunuz, bu videodaki gibi zorlayıcı sorular çözmek zeka seviyenizi geliştirir. Buna spor salonuna giderek kaslarını geliştiren bir insan gibi bakabilirsiniz. Zeka seviyenizi öğrenmek istiyorsanız bu video doğru video. Sadece 6 zorlayıcı soru soracağım. Bu 6 sorunun kaçını doğru bilirseniz ona göre nasıl bir zekaya sahip olduğunuzu videonun sonunda size söyleyeceğim. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Hangi rakamın eksik olduğunu bulabilir misiniz? Bunun için sadece 20 saniyeniz var. Eksik rakam 0 sayısıydı. Eğer 25 ya da başka bir sayı bulduysanız yanlış yapmışsınız demektir. Videonun sonunda nedenini açıklayacağım. Eğer doğru bulduysanız bu videoyu beğenin ve diğer soruyla devam edelim. Soru 2. Kibritlerden oluşan bir şekil var karşımızda bu sefer. Sizden bu şekli değiştirmenizi istiyorum. Yapmanız gereken sadece 3 kibrit çöpünü yok ederek aynı ölçüde 4 kare oluşturmanız. Bunun için sadece 20 saniyeniz var. İşte bu 3 kibrit çöpünü yok ederek aynı ölçüde 4 kare oluşturabilirsiniz. Şu an karşımızdaki şekillere iyice bakın. Bu 32 şeklin yalnızca 2 tanesi aynı. Bu iki aynı şeklin hangisi olduğunu bulabilir misiniz? Bunun için sadece 20 saniyeniz var. Bu resimde birbirini tamamen aynı olan iki şekil işte bunlar. Soru 4. Matematikle aranız iyiyse eğer bu soru tam size göre. Görmüş olduğunuz basit gibi duran bu işlemin sonucu kaçtır? Sandığınızın aksine çok daha karmaşık ve dikkat gerektiren bir işlem. Çözmek için sadece 20 saniyeniz var. Bu çok kolay gibi duran matematik işleminin sonucunu 1 ya da 12 bulduysanız üzgünüm. Cevabınız yanlış demektir. Doğru cevap 30 olmalıydı. Satır sonlarındaki birin yanında artı işareti yok. Bunun anlamı satır sonundaki sayımız 1 değil.
Aslında sayının devamı aşağıdaki satırda. Yani bu sayımız 11. Bu nedenle doğru cevabımız 30. İşlemin nasıl yapıldığını anladıysanız yorumlarda anlamayanlara yardımcı olabilir misiniz? Soru 5. Bu sefer işimiz biraz daha kolay. Bir mantık sorusuyla devam ediyoruz. Bunun için gözlerinizi kapatın ve sakince soruya odaklanın. Yağmurlu bir havada işine gitmek isteyen bir adam yolda yürüyor. Hafif yağmur serpiştirirken hazırlıksız yakalanan bu adamın yanında ne bir şemsiye var, ne bir yağmurluk, ne de başını kapatabileceği başka bir şey var. Ama adam işe vardığında saçları hiç ıslanmamıştır. Bu nasıl mümkün olabilir? Bunu çözmek için sadece 20 saniyeniz var. Adamın yol boyunca saçlarının ıslanmaması için saçlarının olmaması gerekir. Yani saçları olmadığı için de doğal olarak saçları ıslanmıyor. Kısacası adam kel. Soru 6. Bu resimde kaç tane üçgen olduğunu görüyor musunuz? Bunu çözmek için 20 saniyeniz var. Bu resimde toplam 7 tane üçgen var. Hepsinin şekilleri ise karşınıza. Soruların hepsi bitti. Bu 6 sorudan kaç tanesini doğru bildiğinizi aşağı yorum olarak yazın ve birbirinizi kıyaslayın. Vermiş olduğunuz cevaplar sizin beyninizin gücünü, düşünce kabiliyetinizi ve beyninizin her kısmını ne oranda kullandığınızı gösteriyor. Eğer doğru cevap sayınız 1 ya da 2 ise beyninizin daha iyi çalışabilmesi için bu tür zeka sorularını çözüp odaklanmanıza yardımcı olması için bol bol kitap okuyarak beyninizi geliştirmeniz yardımcı olur. Bu günlük hayatınızda daha başarılı olmanızı sağlayacak, kendinize bile inanamayacağınız bir bilgi aslında. Eğer verdiğiniz doğru cevap sayısı 3 ya da 4 ise beyniniz normal oranda çalışıyor demektir. Bu iyi bir şey. Beyninizin formunu korumak, daha iyi hale getirmek için kitap okuyabilir ya da YouTube'da bilgi videolarını izleyebilirsiniz. Bilgi videoları için kendi kanalımı kesinlikle öneririm. Benim kanalımdaki videolar gibi videoları izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube algoritması çünkü abone olduğunuz kanallara benzer kanallar öneriyor. Bu sayede benim kanala benzer farklı kanallarda karşınıza çıkmaya başlayacak. Eğer doğru cevabınız 5 ya da 6 ise beyniniz mükemmel çalışıyor demektir. Genellikle günlük hayatını zekasını kullanarak geçiren müdür, üst düzey yönetici gibi insanların zekası bu sınıftadır. Beyninizin formu gayet iyi ve yerindedir. Bu durumu korumak için beyninizi sık sık dinlendirmeli, günlük 8 saat uyumaya devam etmelisiniz. Şimdi birinci sorudaki yanlışa geri gelelim. Eğer bu görseldeki eksik rakamın 25 olduğunu ya da başka bir sayı olduğunu bulduysanız cevap yanlış demektir.
Çünkü eksik rakam sıfırdır. 25'i neden kabul etmediğimize gelince 25 bir rakam değildir. Rakamlar sıfırla başlayıp 9'a kadar olan sayılardır. Yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rakamdır. 25 ise rakam değildir. Bu yüzden 25'i saymadık. Evet, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu edersiniz bizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Hepinizin kaç doğru yaptığını çok merak ediyorum.